Birinci Dünya Savaşı'nda Bediüzzaman'ın şehit olduğu iddiaları. Rumi on dokuz Mayıs bin üç yüz otuz iki, Miladi bir Haziran bin dokuz yüz on altı. Van ve Bitlis vilayetlerinin işgali sırasında Ruslarla Ermeni çeteleri tarafından Müslüman ahaliye feci zulümler yapılmış, Bitlis'e gelen Kazak suvarileriyle Ermenilerin kaçmakta olan Müslüman ahaliyi büyük küçük, çoluk çocuk demeden katletmişlerdir. Van'a Rusların yaklaştığını öğrenen Ermenilerin isyana teşebbüs ettikleri ve göç eden Müslüman ahaliyi takip ederek yollarda feciane bir şekilde katlettikleri, göç edemeyip içeride kalan binlerce kadın, kız ve erkeği vahşice kestikleri, Van'a bağlı Timar nahiyesi dahilindeki köylerden Zive, Molla Kasım, Şeyh Kara, Şeyh Ayne, Ayans, Paksi, Zorabat ve daha birçok köy ahalisinin göç edemediklerinden dolayı Ermeniler tarafından hiçbir fert bırakılmaksızın tamamının soykırıma tabi tutulduğu arşiv belgelerinde kayıtlıdır. İşte böylesine faciaların yaşandığı acı günlerde Bediüzzaman kahramanlıklar yazmaktadır. Savaşın başından itibaren iki sene boyunca Bediüzzaman alay müftüsü ve alay komutanı olarak Harbi Umumi yani Birinci Dünya Savaşı'nda durmadan cepheden cepheye koşmuş, çalışmış ve göğüs göğüse çarpışmıştır. Bu çarpışmalardan birinde şehit düştüğü Osmanlı arşivlerinde bulunan bir tutanağa bile geçmiştir. Ancak Arap Köprü mevkiinde yapılan çarpışmada Ulema-i Meşhura'dan Molla Said Kürdi ve yirmi talebeleriyle birlikte ve komşularımızdan tüccarandan Abdülrezzak bin Hacı İshak ve daha birçok kimseler Ermeni çetelerinin kurşun ve süngüleriyle feci bir surette parçalandığını görmüşsem de hüviyetleri hatırımda kalmamıştır İfadesi Bediüzzaman'ın şehit olduğunu ifade etse de olmadığı ihtimalini de dışlamamaktadır. Rumi yirmi üç Mayıs bin üç yüz otuz iki, miladi beş Haziran bin dokuz yüz on altı tarihli Bitlis mültecilerinden Hacı Ahmetoğlu Yunus Çavuş'un şahitlik tutanağında da bu miyanda camilerin tavla haline ifra ve tekkelerin ve alelhusus Küfrevi Hazretlerinin merkad-ı mübareki berheva olunmuş, ulemadan Şeyh Abdülgaffar Efendi'nin kafasının derisi soyulmuş, Bediüzzaman Said-i Kürdi ve Rüfekâ-i Muhteremesi birer surette gayet feciane bir tarzda şehit edilmişler denilse de bir ay sonra tutulan ve ekranda paylaştığımız belgede ifade edildiği gibi onun mücadelesine devam ettiğini ve çok sayıda masumu Ermenilerin zulmünden kurtardığını görüyoruz. Rusların Van'ı işgali sırasında Ermenilerle birlikte Müslüman ahali yaptıkları soykırım ve vahşetlerle ilgili olarak Van Jandarma Sabit Alay Kumandanı Ali Cevat, Mütekaidî Askeriye'den Vanlı Mülazım Recep ve Van komiserlerinden Komiseri Sani Zübeyir tarafından tutulan zabıtlarda ve mezalimden kurtulanların ifadelerinde bu işgalle alakalı bütün ayrıntılar bulunmaktadır.
Demek ki bu zatlar Bediüzzaman Hazretlerinin Rus ve Ermeni askerlerinin tam ortasında kalmış olmalarından mutlaka şehit olmuşlardır diye kanaatleri gelmiştir. İşte bu ifadelerden anlaşılacağı üzere Bediüzzaman Hazretleri ömrü boyunca devletine, milletine maddeten de hizmetlerinden sadece bir kısmıdır. Dolayısıyla bir kısmın haddini aşarak Bediüzzaman Hazretlerini devletin aleyhinde olduğu ve benzeri ağza alınmayacak ifadeleri tamamen yalan ve iftiradan öteye geçmemektedir.